Defne kapıdayım kızım. Çaktırmadan açsana kapıyı.
Tamam baba, açıyorum. Açtım işte.
Mutfağın şefi nerede?
Doruk'u uyutuyor. Ne yaptın? Aldın mı hepsini?
Aldım tabii. Hem de bir sürü çeşit pasta aldım. Annen çok kızacak ama. Of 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 şuraya bak.
Aa.
Savaş çıkmış resmen burada.
Belki annem anlamaz baba, ne dersin?
İmkanı var mı kızım? Bir annenin şu yaptıklarına bak, bir de benim getirdiklerime. Neyse şunları yerleştirelim. Parti başlayana kadar anneni mutfağa sokmazsak yırtarız.
Aa, neler oluyor burada? Onur bunlar ne? E zaten ben yaptım bir sürü şey.
Bunlar çocuklar için güzel, sağlıklı, yani hafif.
Ama ne saçmalıyorsun Onur ya? Benim yaptıklarımın nesi var? Tamam şekilleri çok kötü olabilir ama tadları mükemmel bir kere.
Tabii aşkım, ondan bir şüphemiz yok. Senin yaptıklarını biz yeriz, değil mi? Bu aldıklarımı da partide çocuklara ikram ederiz diye.
İyi, tamam. Hadi Defne hazırlanmayacak mısın sen? Yürü bakalım koş.
Allah'ım ya.
Mehmet, kesinlikle fotoğraf çektirmemiz lazım.
Neden?
Senin bu halini ölümsüzleştirmemiz <laughs> lazım.
Hadi oradan. Çektirelim de sonra herkese gösterip dalga geç.
Ya.
Ben senin bu halini beynime kazıdım ama.
Öyle mi?
Hı hı.
Baksana herkes bize bakıyormuş gibi geliyor. Sana öyle gelmiyor mu?
Ya ne var hayatım? Herkes buna benzer şeyler giymiş. Hem kimin umurunda? Sen eğleniyor musun?
Çok.
Mutlu musun?
Hem de nasıl?
Ona bak.
Baksana birkaç saat gidiyorsun, mevsim değişiyor, insanlar değişiyor. Hale bak.
Hayat bu Gümüş. Her an her şey değişebilir. Her mevsimi yaşayabiliriz. Bunu ikimizden daha iyi kimse anlayamaz.
Güzel oldun mu anne?
Hem de prensesler gibi oldun. Hangi ara bu kadar büyüdün sen?
Çok güzel olmak istiyorum anne. Herkes beni beğenir değil mi?
Herkes sana bayılacak. Denizin ağzı açık kalacak.
Anne!
Kızım kalbin hızlı atıyor. Yerinden fırlıyor biliyorum ama daha çok pırpır edecek senin bu kelebek kalbin. Aşık kızım benim.
Aşık değilim ben.
Tamam tamam değilsin anladık kızma. Hah.
Geldiler, geldiler anne.
Şşş. Hadi sen aç kapıyı koş koş.
Tamam. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Gelsenize.
නොහැර වඳිමි හැඩ ගුරුකම අධිපති මිහිකාත සුරපුර දෙවිඳුතුමා. මිහිකාත සුරපුර දෙවිඳුතුමා. ලහිරු මඩලවන් සිල්පෙට අධිපති දෙවිඳුට වැන්දෙමි සිරස නමා. දෙවිඳුට වැන්දෙමි සිරස නමා.
Aferin benim yavruma, aferin. Oh.
Müsait misin kızım?
Ah yengecim gelsene.
Bahar kızım, bu akşam Defne'nin doğum gününü kutlayacağız. Bir programın yoktur umarım.
Yok yengeciğim, hiç unutur muyum Defne'nin doğum gününü? Hediyemi bile aldım. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Oo. Ah canım. Parti için tüm misafirler de gelmişken bu parti kaçmaz bence.
Ah, bir sabah uyanıyorsun kapında bir adam.
Hakikaten niye gelmiş bu adam?
Niye gelecek kızım? Karısını çocuklarını özlemiş, onları almaya gelmiş.
Öyle mi söyledi?
Hayır canım, bir şey demedi ama ben anladım şekerim. Başka niye gelsin ki?
Aman o da buraya yerleşmesin de.
O kadar da değil. Alıp gidecek ailesini.
Yenge otursana. Hesapları kontrol et demiştin ya.
Ettim mi, ne oldu?
Haklıymışsın. Sorduğun tarihte dedem hesabından on bin dolar çekmiş.
Bu normal mi peki evladım?
Tabii ki dedemin bu tip harcamaları olur. Ama hepsinin bir açıklaması vardır. Bu harcama ise şahsi görünüyor.
Korktuğum başıma geldi, görüyor musun? Bunlar paramızı yiyor işte. Kesin Dilruba ile kızına gitti bu para. Ay yetmezmiş gibi bir de evimizi işgal ettiler.
Vallahi başlarda ben de yok canım diyordum ama... Sanırım haklısın yenge, bunların niyetleri başka.
Ben onların hakkından gelmesini bilirim ama... Bahar, babamın canı bu aralar çok sıkkın. Berk'le de mecbur kalmadıkça muhatap olmuyor. Aralarında ne var bilmediğim bir şey mi oldu?
Ailem hiç farkında değilim yenge. Haberim yok.